Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün devamını çekiyoruz. Çok kötü şeyler ya. Sizde normal şeyler var mı? Sizde normal
Kendi. Ne?
Supi ben alıyorum. Açmayacağım.
Sizde normal var mı normal?
Abi bu ne ya? Bende var.
Uy, Afrika'da var.
Bende var bende.
Al al.
Yaramaz yaramaz var bende.
Desene.
Naughty, naughty.
Kapıyı açsın. Lan kapıyı aç. Sonra.
Fuse'a mı koyacağım?
Evet.
Kim? Samet mi?
Samet'e diyorum koysun diye.
Üç yerim var benim. Üç yer.
Dedim. Versin. Ver de Supi.
Naughty, naughty.
Samet geliyor. Ay Samet diyor.
Sen sor diye.
Semih geliyor. Sıyırdı. İyi. Evet.
Çekilin.
Dans.
La oturuyor çocuk.
Galiba Madonna geldi sanırım.
Sinek gelecek, sinek. Oğlum sinek misin oğlum sen? Var ya.
Şarkıyı söylüyor. Vır vır patapim diyor.
Bır bır patapim tralalala tralala bır bır patapim tralalala bır bır patapim.
Meci söyleme. Meci. Abi gideceğim. Gitmeyin oğlum Meci.
Oy.
Niye yapılan
Ya ne alaka?
Ben de Fuse Pack alacağım. Dur. Bir tane dandik Lucky Block açacağım.
Dandik mi? Ne dandiği lan?
Fuse Pack için bir tane dandik Lucky Block açtım. Ya dandik ya.
Bismillah. Var ha.
Samet'ten Los Terleli'yi alın. Ya Samet.
Ne diyor? Zeyn ne diyor? Ben sizin yanınızdan ayrılmam anla anladın.
Ya Samet'e diyorum.
Lucky block.
Sen Zeyn al al Los Terleli'yi.
Aa!
Lucky block.
Ne oldu?
Ben bunu alamadım.
Coco Fanto elefante.
Bunu alamadım ben.
Lucky Block yolluyor. Dur dur.
Lucky block. Lucky lucky block.
Bakayım.
Lucky Block.
Bu kim?
Lucky Block.
Ne bileyim ben.
Lucky Block.
Ne?
Ben bunu almadım size. Bu, ben bu günü kaçırdım.
Lucky Block.
Yusuf'a sor ben.
Lucky Block.
Birisi Lucky Block aldı. La Samet. Sen Lucky Block alma.
Lucky Block.
Bismillah.
Samet Lucky Block'ları alma.
Lucky Block.
Üç, üç yol lucklıyor.
Abi ben çok fakirim.
Abi bir şey geliyor. Ya ben bu şeyden anlarım. Şekilden bakayım. Zek sen içeri.
Subi dur! Subi dur!
Ya ne?
Lan Zek.
Subi dur dedim. Subi dur dedim.
Lütfen Semi dakikayı geçsin.
Geliyor. Subi çok iyi penaltı. Alacağım.
Guerriero digitale.
Ge- geçti.
Digitale.
Hazır mısınız?
Where
Koş koş
Hepiniz,
digital?
koş koş.
hepiniz Noel Baba e, birleştirmeye gelin. Hepiniz. Gel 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 gel.
Noel Baba kim? Noel Baba nerede?
Çevirmeye gelin. İnşallah kendi çıkar. Zeyd e, ilk önce sen alıyorsun. Sonra ben. Bismillah. Hayır. Buraya geç. Buraya.
Ya.
Buraya. Bismillah. Semi diyeceğim.
Allah.
La vacca prese presente.
Dandik çıktı.
Tamam yapalım bununla.
Oğlum bak bunlar.
La vacca prese presente.
Ya Zeyd.
Yapalım.
Ver bunu yapacağım. Çekil.
La vacca prese
Dandik.
Çekil çekil çekil.
presente. La vacca prese presente.
Aa baban niye alıyor?
La vacca prese presente.
Lan mal mısın lan sen?
Spamlıyor lol. Ne spamlıyor?
Ya ah be.
Yerim de olabilir. Ben azaltacağım biraz.
Bana normal gerekiyor.
Üst katta iki tane dandik Lucky Block.
Normal var mı sende?
Yok.
Samet'te bir tane daha var bakayım. Ne diyorsun oğlum Zeyd?
İkisi de Alessio'ydu. Su bir şey al benden.
Açmayın.
Los Tralalitosu.
Oğlum açmayın lan. Bakayım. Zeyd'de normal var.
Ya.
Tamam, bunu fuse'u koyayım.
Çalıyor.
Noti noti.
Kendiye koyacağım.
Rainbow geliyor.
Hocam burada çalıyorlar.
Ya Zey.
Çalıyorlar.
Perochello lemonchello.
Aha.
Cavallo virtuoso.
Cavallo Virtuoso. Ben bu es ben eskiden Cavallo ile geçiriyordum.
Ben alıyorum.
Cavallo virtuosi.
Perochello lemonchello.
Cenon kelle lemon kelle.
Lan alma.
Cavallo virtuoso.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun lan?
Perochello lemonchello. Cavallo virtuoso.
Kavga ediyorlar Cavallo için ya.
Alma lan petlerimi.
Cavallo virtuosi.
Yaramaz yaramaz çok önemli.
Şunu koyayım mı?
Evet, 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 evet.
Run Candy.
O da bana geliyor.
Talpa di ferro. Fluriflura. Lionel Cactuseli. Lirili larilà.
Bu bende var.
Bandito Bobrito.
Bu ne lan? Samet kazıklandı.
Yıllardır burada olan ve işte olan bir karakter gibi düşünüyorum.
Fishing ne lan? Brain oldu.
Bloodroot. Blood. Yani kanlı.
Aman kasıyor lan.
Avocadini Antilopini.
Antilopin.
Sat. Dandik pet. Subi bu evet de biraz dandik galiba. Hiç şey vermedi hani.
Sevmedim ki.
Konser time.
Hadi.
Lan kardeşi gelemedi şunun da.
Kendi diyorum lan.
Santa Hotspot.
Zeyt benim petimi ver. Şunu alayım. Dandik yani. Dur dur Semih. Evet tamam iyi ki vurdun Zeyt. Semih geldi bırakacaktım.
Son anda vurdum ya. Ne diyor Samet?
Koş koş koş.
Benim o.
Banlıyım şimdi diyor.
Koca halay.
Ne diyor? Niye benim diyor?
Halay çekiyorum. Ne lan?
Oğlum bak. Üç tane.
Babayla virtuosi. Virtuosi. Bunu kop e, Beyzi koyuyorum.
Bug'a girdi o.
Arkadaşlar zorundaydım yapmak. Allah'ını seversen senin.
Allah ben kasa geldi bir.
Siz lava kanalını alın. Biraz çeviririz biz.
Ben alacağım dur. Yüz atacağım.
on on x.
Ya on x'te bari kahraman bug'ı istiyorum ya.
Senden daha iyi zaten.
La vacca Saturno Saturnita.
Lava kasayı çevirek Zeyd.
Secret, secret şey Lucky Block.
Bekle.
Petar.
Allah bak, benim en sevdiğim karakter.
Petar.
Bekle.
Zeyd'le ikiz çevirin.
Hayır, ben ilk önce ben alacağım çünkü bana en çok yakın.
Sonra bana ver. Yüz atacağım.
Sonra Zed alacak.
Dur. Dur dur şimdi alma. Alma dur. Dur şimdi alma. Şimdi alma. Dur şimdi alma.
Zeyd
Çünkü
Düştüm yere.
dövünüyor.
ben de düştüm. O yüzden alma diyorum.
Ben alırım.
Dur dur. Al.
Ben de.
La vacca Saturno Saturnita.
Al biri alsın tamam.
Asbi.
Ben alırım dur. Şimdi değil.
Sonra ben. Bekle.
La vacca Saturno Saturnita.
Heh, tamam.
Samet almasın.
Böyle devam.
Samet de.
Ha, zaten niye alsın bu peti?
Belki alır.
Bilmem. Hadi.
Dur alacağım.
İki...
La vacca Saturno
Aldım.
Lan Yusuf sen ikinci hesabını girdirmedin.
Saturnita. La vacca Saturno Saturnita.
Unuttum. Event bitti ama.
E niye şimdi aldın?
Bakayım.
La vacca Saturno Saturnita.
Ben almadım ki.
Kim aldı?
Vallahi ben.
Dur Lucky Block'ları alacağım. Getiririm.
Hadi oğlum.
Vakit kalırsa.
Yere düştüm lan. Aha Zed.
Hemen al. Hemen al. Hemen al.
İnşallah şey gelir lan.
Şimdi görünmezliği bassana.
La vacca Saturno Saturnita.
Görünmezlik yok mu?
Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir.
Harbi Lucky Block geliyor.
Üçüncü bölüm gelecek.